Günaydın. Saçımı başımı hele. Ben tabii ki saat yedide Aras'ı okula gönderdim. Ondan sonra hiç uyumadım. Yusuf yatak odasında uyuyor. Şimdi saat dokuz çeyrek geçiyor. Bugün çalışacağım. Dünkü vlogu izlediyseniz biliyorsunuz. Günlerden perşembe, hayırlı bir sabahımız olsun inşallah. Ama siz tabii cumartesi izleyeceksiniz ve e, hayırlı hafta sonları olsun size o zaman. <laughs> Şimdi e, bundan önceki vlog tahminimce şey izlemiş olacaksınız. E, Feride ile e, kardeşimin evine gelinimi Ezel'i görmeye gittik. Ezel'in doğum gününü kutladık. Güzeldi. İlk vlog olarak onu paylaştım. Tahminimce öyle olacak. Daha e, şey olmadı ama. E, yarına da, yarın cuma ve e, kızlar bana gelecek. Hem Feride gelecek e, kızla çocuklarıyla, hem e, gelinimi davet ettim. Annesiyle beraber Ezel gelecek. Bugün çalışırım. Öğleden sonra da Aras'ın toplantısı var. Okul okula gideceğim. Saat iki buçukta toplantı başlıyor. İki çeyrek gibi çıkarsam yeterli olacaktır. Ben bugün birazcık kaş bıyık topladım. Erken uyanmanın ganimetleri. Ama saçma hiçbir şey yapmadım. <laughs> Üstümü değiştirdim. İşe giyeceğim kıyafeti hazırladım. Restoranı bugün açacağım. Annem biraz dinlenmek istiyormuş. Çok ses yapmamaya çalışıyorum. Aras, şey Yusuf uyuyor çünkü. Saat e, ona çeyrek kala uyandıracağım onu. O birazcık dün geç uyudu. E, ondan dolayı. Şimdi diyorum ki e, onu uyandırmadan önce tost yapsam, çay yapsam evde mi yiyip gitsek? Çünkü e, siz söyleyin adını. Bayat ekmeğim çok fazla. Onu hem değerlendirmek istiyorum hem de restoranda müşteri olur, bir şey olur, Yusuf'un işi olur, gelemez kahvaltıya. O yüzden kahvaltı faslını evde geçiştirelim. E, dünden şöyle anlatarak ilerleyeceğim ki daha rahat olsun. Şu kapıyı kapatalım. Rahat rahat uyusun. Ben de konuşayım. Dün çöplerimizi topladım. Çöpler aşağı inecek. Misafirlerimi yolcu ettikten sonra çöp kutularını boşalttım. Temiz poşetleri geçirdim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Boşal, boşalacak temizler var. Bunlar da sığmayanları da elimde yıkadım. Şimdi dün böyle benim şeylerim vardı, hediyelerim vardı. Geçen sene doğum gününde annemin aldığı. Böyle salata setim var. Dün işte misafirim, yani misafir derken Feride de akşam bende olduğu için böyle bir şeyler hazırladım. Ve onları şey yapmak için de böyle salata kaselerimi falan çıkardım. Onları bunları geri toplamayacağım. Bunları normalde böyle vitrin gibi şey kullanıyorum. Şurayı kullanıyorum. T V ünitesinin altını kullanıyorum.
Heh, çok daha iyi oldu bence. Bir de şurayı açalım da birazcık aydınlık olsun. Şimdi inşallah giderken mantıyı da unutmam. Çünkü bir kilo, bir buçuk kilo kadar mantım var. Geçenlerde yapmıştım. Kayınpederimgil aşağıda çalışıyorlar. Dün Ömer'le bütün gün çalıştılar. Ee, şu bir artı bir e, olan daireyi bitirmeye çalışıyorlar. Dün banyosunun duvarlarını falan örmüşler. Yutong getirdiler. Şu aşağıları falan budadılar. Ayak altına açtılar. Bittikçe güzel oluyor. Ben size zaten gösteririm son halini. Penceremi yarına e, misafirlerimden önce yetiştirebilirsem şu penceremi, en azından mutfak pencerelerimi bir silmek istiyorum ve mutfak dolaplarımı silmek istiyorum. E, ya bu akşam bunu yaparım. Yarına yetiştiremem tahminimce. E, çünkü yarına hazırlık falan yapacağım. Menü falan hazırlayacağım. Yemekli olacak misafirlik. Davet, daveti misafir yemekli olacak yani menü hazırlayacağız dediğim gibi. E, makineyi boşaltayım. Şu temizlerimi yerleştireyim. Şunları falan çok e, uzağa kaldırmayacağım. Çünkü e, yarına hazırlık yaparım. İçlerine bir şeyler koyarım diye düşünmekteyim. Kötü de olmaz. Tost makinem kalsın, tostumuzu yapalım. Ondan sonra e, salonu toparladım. Arası gönderdikten sonra birazcık şurada uzandım. Ah. Kulaklığımın şarjı yoktu. Kulaklığımın şarjı taktım. Bugün çantamı değiştirdim. O siyah çantayı yıkamaya attım. E, kendime böyle pembeli küçük bir e, kloş çanta mı diyorlar? Ne diyorlar? Öyle bir çantam vardı. Onu çıkardım. Aras Kuz'un odasını çok ellemedim. Sadece yatağını topladım. Oyuncaklarını ellemedim. Kendi geldiği zaman toparlasın. Dünden balonu aldım çocuklara. Onlar oynadılar, bilmem ne yaptılar. Bayağı enerjilerini attılar. Çöpler giderken inecek. Şu elbiseyi bugün giyerim diye düşündüm, pamuklu. İşte tek sorun şuraları birazcık sıkıyor beni. Lastikli değil. Ama bugün giyeceğim. Hem toplantı için rahat olur hem de pamuklu olduğu için seviyorum. Bu elbisede rahat ediyorum. Sadece dediğim gibi şu üst kısmı birazcık sıkıyor. Olsun, sağlık olsun. Şimdi mutfakta işlerimizi halledelim. Çayın suyun altını açalım. Dün ocağımı falan temizledim. Gönderdikten sonra, Feride'yi yolcu ettikten sonra. Ee, yani iş bırakmamaya çalıştım. Gece süpürge bile çalıştırdım. Elektrikli süpürgeyle salonu, mutfağı, kırıntılar var çünkü. Yeni yemek yedik, çocuklar falan bir şeyler atıştırdılar, cips falan. Kırıntı olmuştu. Gece de olsa çalıştırdım. Normalde sabahları çok erken saat, geceleri de çok geç saatte süpürge çalıştırmıyorum ama dün kayınvalidem de uyumamıştı daha. Ondan dolayı saat on bir, on bir buçuk yok, on bir buçuk on iki gibi çalıştırdım süpürgemi de. Ocağımı da sildim. Bugün restoranda öğlene kadar olacağım ve boşluğum olursa mantıya oturmayacağım tahminimce. Zaten götürdüğüm mantılar yeterlidir. E, tahminimce boşluğum olursa e, menüyü de kararlaştırırım. Ne hazırlarım, ne yaparım yarına diye. Maksat beraber olmak olsun.
Dün de güzel vakit geçirdik. Hem e, gelinimin orada güzel ağırlandık. Sağ olsun, var olsunlar. Hem de bize geldik. Biz de de böyle kız kıza güzel zaman geçirdik. Çocuklar biraz eğlendiler falan. Ha güldüler, ha eğlendiler, ha kavga ettiler. Şimdi şu çekmecemdeki fazlalıkları birazcık boşaltmam lazım. Şu kepçeymiş, mepçeymiş, bunların normalde yeri burası değil. Bunlar şurada duruyor. Onların kendi kepçelikleri var. Ee, neyse bu fazla çok uzatmayayım. Ee, dediğim gibi toplantı var. Bakalım Aras Kuzu'nun e, gelişimi nasıl gidiyor. Normalde Aras'ın e, her dersinden ben çok memnunum. Zaten çocuk belli ediyor ve e, kitabına falan baktığın zaman da çok güzel. Hani çok verimli. Bütün derslerinde güzel maşallah. Matematiği bir tık daha iyi. Ama İngilizcesinde ben sorun yaşıyordum. Dün e, yıldız almış iki tane İngilizceden. E, buna çok sevindim. Çünkü sözlü test yapmışlar. E, sınıfta diyor ikinci oldum anne diyor. E, bir arkadaşım diyor dört yıldız aldı diyor. Biri üç aldı diyor. E, en fazla dört yıldız alan birinci olmuş. Aras iki yıldız alarak üçüncü sıraya geçmiş. E, buna çok sevindim. Dün onu okuldan aldıktan sonra böyle konuşa konuşa geldik. Bu beni mutlu etti açıkçası. Çünkü ben İngilizcesinden yana çok endişeleniyordum Aras'ın. İngilizceye pek böyle bir şey merakı yoktu. E, pek böyle algılamıyordu. Hani kimi çocuğun hangi, sözeli iyidir, kimisinin sayısalı iyidir, kimisinde böyle dili dönmüyordur, İngilizce aklında tutmuyordur. Aras'ınki bir süre öyleydi. Şimdi Aras bu sene üçüncü sınıfta ve e, bu durumun böyle gelişmiş olması beni mutlu etti aşırı hem de. Neyse bunlar bayağı bir sesli işler. Bunları siz de yormadan halledip hazırlanıp restoranda artık inşallah görüşürüz. Restoran videosu özleyenlere de restorandan bugün video geliyor yani.
Dükkanımızdan selamlar. Restorantı açtım. Tabii ki yine su dolduruyorum. Annem şöyle güzel güzel kornişon turşuları yapmış. Görüyor musunuz? Bir de ben daha buradayken domates turşuları yapmıştım. Onların çoğunu sattık. Sadece bir tane kaldı. Onları ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu işte kasa şu hemen e, solumda ya. E, size göre sağ oldu tabii şimdi. E, kasanın şu sağına şöyle koyuyorduk kavanozları ve gelen giden aa bunlar ev turşusu mu, kim yapıyor falan derken lütfen bize bir kavanoz açar mısınız, burada yiyeceğiz, yanımızda götüreceğiz diye diye bir sürü şey sattık. Ka- e, salatalıktan sattılar mı hiç bilmiyorum ama sanırım alt taraf, dolabın altı, e, şurası komple salatalık turşusu doluydu ve satmışlar. İki kavanoz büyük, iki, iki kavanoz küçük kalmış.
Ee, valla şunu da anlamış oldum ki seneye sezonda artık bu sene için tabii e, gene de geç değil, daha herhalde Kasım'a kadar yine işleri güzel gider diye düşünüyorum, ufak tefek de olsa. Allah'ın izniyle restoran için söylüyorum. Ee, ama yine seneye yazın sezon yoğunluğunda, sezon başında e, şey yapılabilir. Şunu da anladım ki turşu falan yapıldığı zaman bu tarz şeyler bu tezgah üzerine sergilendiği zaman satılabiliyormuş, istiyormuş insanlar. Göz görünce gönül istiyor tabii. Ee, ben çay suyu koydum. Şimdi suların eksiklerini dolduruyorum. Yukarıya da birazcık kola dolduracağım. Yukarıda kola eksiğim var. E, yerler falan temiz. Kardeşim geceden temizliği yapmış. Eline sağlık. Mutfak da temiz ama bulaşık makinesi boş mu bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Ee, ben bayat ekmeklerimi çok güzel bir şekilde değerlendirdim. Sabah sabah böyle nasıl söyleyeyim, yarımdan bir tık daha büyük tostlardan yaptım. İki ekmeğin uçları kaldı böyle. Kocacığımla güzel bir kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra mis gibi çayımızı içtik. O işine geldi. Ben mantıyı aldım. Buraya geldim. Ee, dükkanı açalı bir saat oluyor değil mi? Tabii tabii. Hemen hemen. Ee, saat onu kırk beş geçiyor. on bire çeyrek var. Şu sular arttı. Bunları buraya koyayım. Şu dolabı şimdi bir kapatayım. Isısını çok fazla atmasın dışarıya. Soğuk soğuk görünce dayanamadım. Bir şişe soğuk su çıkardım kendime. Of. Aşırı artık böyle aman aman Ağustos sıcakları olmadığı için saçlarımı artık salık kullanabiliyorum. Şu son sularımı da şu şeyin altına koyuyorum. Buraya yedekliyoruz, stokluyoruz. Lazım olunca buradan alıp dolduruyoruz dolaplara. Annemle daha hiç yazışmadım ee, ama şey konusunu uyarmam lazım. Saat iki gibi gelmesi konusunda. Çünkü okula geç kalmak istemiyorum toplantıya. Ee, bu senenin ilk veli toplantısı genelde yılda üç kere oluyor. Maksimum dört kere oluyor. Ee, ve e, o nasıl bir uzatmaydı? Çöp tenekelerini yıkadım. Bu arada. Ee, yani toplantıya mümkün olduğu kadar katılmaya çalışıyorum. Ee, yoğunlukla hep ben gidiyorum. Çünkü e, babası zaten çalışıyor. Bir de herhalde okul toplantıları, veli toplantıları deyince hep aklımıza anne gelir ya, hep anneler gider. Sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama. Şimdi e, elektrik faturası bu ay iki bin iki yüz lira gelmiş. Evet, yine de fazla küçücük bir yer için. Çayı yıkadım da çayın şeyleri kalmış, posaları kalmış. Lavaboda temizler vardı, onları yerleştirdim. Büyük tencere, işte ne bileyim yoğurma kabı gibi falan. Annem mantı içi hazırlamış, kıyma. Sanırım giderken birazcık götürürüm. Yani toplantıdan sonra ya da uğrar alırım. Ee, belki evde yaparım. Belki kendi boşluğu oluyorsa kendi yapar burada. Çay suyunu koydum.
Şimdi şurada ay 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 bunlar ne bilmiyorum ya. Ne doldurmuş dondurmuş bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Donduğu için de anlaşılmıyor. Büyük mantılar geçen benim yapıp gönderdiğim mantılar. Sanırım şu anda stokta mantı var gibi görünüyor. Ondan dolayı yapılmıyor da bilir. Şu da gene benim yaptığım küçük mantılar gönderdim. Bu da bugün benim getirdiğim mantılar. Küçük mantı gayet yeterince bence var. Teyzem Bursa'dan yine tereyağı gönderdi ve ben unutmazsam bugün tereyağı da giderken götüreceğim. yirmi kilo mu gönderdi? on kilo mu gönderdi? Hiçbir fikrim yok. Şöyle kiloluk paketlerde. Bakayım kilosu ne kadardanmış. Eğer iki yüzden derse e, bir kilo, bir kilo alacağım. Biraz daha uygun olursa iki yüzden iki kilo alacağım. Difrizime atıp stoklayacağım. Çünkü difrizimdeki, difrizimdeki son tereyağını çıkardım. Şu anda kullandığım tereyağı hala teyzemin geçen seneden bize gönderdiği ve benim de iki kilo şeye difrizime stok yaptığım tereyağı. Buraya çay dem kaynadıktan sonra çayımızı demleyeceğiz. Bakalım bulaşık makinesi ne alemde? He, doluymuş. Boş yani, temiz. Ama içine temizler dolu. Öyle söyleyeyim. Şu çatalları aslında ben buraya koymuyorum. Ayırıyorum. Ama karıştırmışlar. Bunlar buranın değil. Bunlar daha çok mutfakta yoğunlukla kullanıyoruz. Daha siftahım yok. Müşteri falan da yok. Gezinen de yok. Yerleri silmeyeceğim. Yerler temiz. Yıkama işi de yapmayacağım. Şimdi şu masalara şeyleri dağıtayım. Küllükleri dağıtayım. Annem dün e, domates, pat, salatalık ve biber almış toptan. Ee, aslında ben unutuyorum. Her hafta toptancı buraya anneme bir sürü kasa kasa getiriyor. Çok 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 da uygun fiyata getiriyor. Mesela domates sekiz liraya on liraya falan getiriyor. Ben dün domatesi yirmi beş liradan mı aldım? yirmi lira yok. Kayınvalidemin pembe domatesini aldım otuz liradan. Aynen. Ee, kendime de aldığım domates ince uzun on beş liraydı. Yalan olmasın. Yine de pahalı ya. İnce uzun domates. Adam burada bize e, tombul kırmızı domates getiriyor. İçi böyle çekirdekli güzel domatesten getiriyor ve on liradan getiriyor kilosunu. Aslında akıl edemiyorum ki. Annemden buradan giriş fiyatına birkaç kilo alabilirim. Pazarda hiç uğraşmayayım diye. Ama artık dün gitmiş bulundum ve eksiklerimi almış bulundum. Bu kırlentleri düzelteceğiz. Şeyleri, minderlerimizi. Şu şemsiyeyi açacağım. Şemsiye açma işim kaldı. Küllükleri dağıtma işim kaldı. Arkada annemler dün e, unu, unu stoklamışlar.
Yani kutularına boşaltmışlar. Un olmuş her yer. O masaya gidip sileceğim. Bir kaba bez, bezle su alacağım temiz. Orayı sileceğim. Başka da bir iş olacağını zan yap, yapılacak bir iş gibi gözükmüyor. Gelirken iki tane ekmek aldım taze. Ve e, siz söyleyin adını. Dediğim gibi kıymayı yapmış ama kıymayı büyük bir ihtimal kendi de oturup büyük mantı stoklayabilir. Küçük mantı şimdilik bayağı var. Sanırım üç kiloya yakın, üç kilodan fazla büyük küçük mantımız var. O da yeterli olur. Ee, bana yap derse de götürür yaparım evde. Toptan, toptan, toplantıdan sonra gelirim. Mantıyla kıymayı alır giderim. Çünkü toplantıya giderken götüremem. Güneşte şey olur, bozulur. Toplantı yarım saat, bir saat sürer tahminimce. Bir saati geçmez. Ama yarım saatten de bir tık daha fazla olabilir. Geçen yılki tecrübelerimden yola çıkarak. Şark köşesini düzenledim. Şark köşesinin şeyi açı silinecek sadece. Ee, siz söyleyin adını. Tepsisi silinecek. Şuranın güneşliğini açalım. Şey, perdesini açalım. Bu perdeleri ben e, eski evimdeyken yatak odamda kullanıyordum. Aşağıdaki evimde. Bu perdeleri de çok beğeniyorum açıkçası. Sonra ben yukarıya geçtiğim zaman artık zaten perdelerim değişince bunları anneme getirdim. Bu sene de Aras'ın odasında kullanıyordum. Ee, şey ama güllü müllü artık şey diye oraya böyle fonlar aldım ya. Desenli. Oraya stor perde annem getirecekti bana aslında Aras için. Onu hatırlatıp yazsam da getirse. Aras'ın oda temizliğine geçtiğim zaman en azından o stor, stor perdesini de takarım. Hem kışa da soğuk geçirmek için, soğuğu geçirmemesi için. Ben bugün niye konuşamıyorum? Soğuğu geçirmemesi için önlem iyi olur. Şuralar falan bayağı yaprak olmuş. Buraları yıkamak değil ama süpüreceğim fırçayla. Nargilemizi göz önüne koyabiliriz. Şöyle gelen geçen var çünkü. Sabah Yusuf diyor ki bu yaz günleri bitmeden diyor tatil. <laughs> Sizi de biliyorum baydım artık. Yani sürekli tatil tatil diyorum ama evrene mesaj gönderiyoruz. Hani olur da olursa diye ama bu sefer böyle iki üç günlük değil de tam tatil yedi gün sekiz gün. Yani çünkü gidiyorsun bavulu toplayıp bavulu boşalttığına değmiyor iki üç gün. Aslında bana kalsa olur da Yusuf öyle daha çok yoruluyor. <sighs> Dedim dur bakalım hele şu Eylül ayında bir atlatalım, senin işlerin de oluyor. Arası da okula bir iyice adapte olsun. Hazır İngilizcesi de güzel gidiyorken sevindim. İyice işine odaklansın. Şimdi ben içecek dolabının eksiklerini yazmam lazım. Siz çok güzelsiniz biliyor musunuz? Sizi çok seviyorum. Evet evet sizi ikiniz de çok seviyorum. Bunlar çok güzel uyum sağlayıp gittiler beraber.
Kendime bir kahve yaparım. Boşa kalınca da şey yapacağım. Ee, kızlar menümü belirleyeyim. Yarına ne yaparım menüsü. Hamur işi bir şey istiyorum ama aslında şey diye düşündüm. Özbek pilavı yapayım. Ondan sonra Feride dünkü salatayı çok beğendi. Ondan bir yapacağım. Tekrar lahana aldığım için lahana salatası yapacağım. Yani lahana, lahana, evet lahana salatası bir çeşit öyle yaparım. Bir çeşit börek tarzı bir şey olsun istiyorum. Ee, gelinimde yediğim dün e, milföylü içi kıymalı samsıyı çok beğendim. Hani dedi ya annemle beraber yaptık diye. Ee, çok çok beğendim. Çok başarılı buldum. Ee, düşünüyorum ki bir çeşit ondan mı yapsam kıymalı? Patatesli yine. O da içine böyle küp küp patates doğramışlardı. Kıyma yapmışlardı. Soğan yapmışlardı. Karabiber çok güzel olmuştu. Bir çeşit öyle yapayım. E, salata yapayım. Özbek pilavı yapayım. Kaşık salata yapayım. Yanına yoğurtlu bir meze gene iyi olur. Çünkü Özbek salatasının yanına ya da e, domatesli bir sos gibi bir şey mi yapsam? Gerçi evde de soslarım var ama böyle şeyin yanına koyacak. Siz söyleyin adına. Pilavın yanına koyabileceğim güzel olur. Belki giderken buradan kornişon turşusu götürürüm annemden. Ee, başka eksik ne alacağım? Biraz çerez alacağım. Tatlı düşünüyorum. Tatlı ne yapayım? Tatlı da e, puding pastası yapayım. Puding pastası, pastasını çocuklar da yiyor. Cheesecake'i Feride sevmiyor. Hani hazır alsam. Ee, böyle daha ne olsun? Allah bereketini versin. Sulu bir yemek ne olabilir? Onu da düşünüyorum. Bakıyorum ya. Böyle bir kafamda şimdilik böyle şeyler geldi geçti. Çeşitler ama hep diyorum ya gönüller bir olsun. Önemli olan o. Maksat bir araya gelmek, güzel zaman geçirmek. Yani maksat karını doyurmak ya da aman ne çeşit olmuş, kaç çeşit olmuş, az mı olmuş, çok çok mu olmuş değil. Candan güler yüzlü misafirlerine karşılamak, ilgilenmek. Yani benim en azından misafirlikte aradığım şey o. Şimdi ben bezimi de aldım. Tabii ki şu dediğim tepsimi bir sileyim. Bunların üstleri de çok tozlu. Bunlar da aslında bir e, küçük bir kaba su yapayım. Bunları da sileyim. Evet. Öyle bu işleri bir bitireyim. Sonra da kahve yapar otururum. Bir de çayı gidip demleyeyim. Kaynamıştır çay.